Merhabalar dostlar, arkadaşlar bugün on yedi Haziran iki bin yirmi beş tavan ve taban olan hisselere şöyle hızlıca bakalım. Şimdi arkadaşlar taban olan hisselerden sadece bir tane var bugün, Derhal diye geçiyor. Derlüks Yatırım Holding diye hatırladığım kadarıyla iki milyon yedi yüz doksan bin adet tavan tabanında bekleyen lotu var gözüküyor. Son yedi günlük işlem hacmi otuz sekiz milyon lot olarak karşımıza çıkarken tabanla bekleyen lot sayısı toplam işlem hacminin ortalamasının yüzde yedi nokta üçüne denk geliyor. Çok ciddi bir oran değil, haberiniz olsun. Tabi bu taban gitmeyeceği anlamına da gelmiyor arkadaşlar. Burada istatistiksel bir orandır. Şimdi gelelim tavan olan hisselerimize baktığımız zaman arkadaşlar şu aşağıdaki verileri üye olan arkadaşlar görecek. Ayrıca bunlardan bir tanesi arkadaşlar bir günden tekrar fazla tavan olma ihtimali var, haberiniz olsun. Dünkü hissemiz Adesa'ydı. Bakalım bugünkü hangisi arkadaşlar. Şimdi şöyle kontrol ettiğimiz zaman Klimasa'nın tavanında yetmiş beş bin lot, Grand Türk'e baktığımız zaman yirmi altı bin lot. Klimasa'nın arkadaşlar yetmiş beş bin lotu son yedi günlük ortalamanın yüzde altı nokta sekizine denk geliyor. Yarın tavan olma ihtimali düşük. Grand Türk Holding de arkadaşlar aynı şekilde. Bu da da yüzde iki nokta altıya tekabül ediyor. Bunun dışında Özgeyo yedi yüz otuz iki bin, Ditaş yüz on beş bin, Papil iki milyon dört yüz, S D T R yedi yüz elli sekiz bin, Avtur dört yüz doksan dokuz adet, Şeker Yatırım Menkul Değerler arkadaşlar üç milyon altı yüz bin, Adesi elli sekiz milyon, e, Kuyaş bir milyon yüz, Begyo otuz beş bin, Ral Yatırım Holding bir milyon iki yüz altmış, Mepet üç yüz yirmi üç, Loris Holding on altı bin, Info yedi milyon, İcux'a baktığım zaman on iki milyon ve P K R'de arkadaşlar elli sekiz milyon. Bakın arkadaşlar bir hissenin tekrar tavan olma ihtimali var. Bir hisse de biraz benim hoşuma gitmeye başladı. Çünkü e, ne diyelim bir önceki zirveyi geçti arkadaşlar. Hayırlısı bakalım, hep beraber göreceğiz ki bunları üye olan arkadaşlarımıza anlatacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.